Alova Farm kurucusu ve yönetim kurulu başkanı Levent Sarılgan'ı davet ediyoruz. Levent Bey, tarım aslında doğası gereği öngörülemez, belirsizliklerle dolu bir alan ama aynı zamanda da direncin ve uyumun bir hikayesi. Ama şimdi bu hikaye teknolojiyle yeni bir boyut kazanıyor. Siz Alova Farm'da yaban mersini üretiyorsunuz ve Türkiye'nin hem bölgesel bir üretici hem de bölgesel bir ihracat merkezine dönmesini hedefliyorsunuz. Öncelikle Alova Farm'da yaşanan tüm bu belirsizlikleri, iklim krizinden tonlarca ekonomik sorunlara kadar veri teknolojiyle nasıl yönetiyorsunuz? Birazcık Alova Farm'ın hikayesini dinleyelim sizden ve belirsizlikleri nasıl aşmayı başardığınızı.
İlk önce size teşekkür etmek istiyorum.
Sağ olun.
Çünkü benim ürettiğim ürünü bugüne kadar en güzel tanımlamayı siz yaptınız. Mavi mucize diye.
Sağ olun. Sağ olun.
Alova Farm orman meyveleri üreticisi olarak başladı faaliyetlerine. Daha sonra ölçeklendirmemiz gerektiğine karar vererek Blueberry'e yöneldik. Eğer diğer sektörler bilinmezlikte bir denizse tarım bir okyanus. Biz bu okyanusun içindeki bir gemide rotamızdan sapmamak için elimizden gelen bütün teknolojik gelişmeleri takip etmek zorundayız. Bunun için ne yapıyoruz? İlk önce topraksız tarım yapıyoruz. Bu bize nasıl bir avantaj sağlıyor? Topraktan gelecek tüm hastalıklardan ve toprağın verimsizliklerinden
Elimine etmiş oldum.
etkilenmiyoruz. Bunun için Hindistan cevizi kabuğu, öğütülmüş Hindistan cevizi kabuğunu torfla karıştırarak blueberry'nin ideal ortamını yaratıyoruz. Daha sonra bu ideal ortamına ideal fidanı yurt dışından getirtiyoruz. Sonra ihtiyacı olan bütün mineralleri, bütün mikroorganizmaları Türk mühendislerinin geliştirdiği agromini sulama sistemleriyle entegre ediyoruz. Bu sayede ne yapabiliyoruz? Bu sayede torfun içindeki nemi, EC'yi, pH'ı, tuzluluğu kontrol edebiliyoruz. Kurduğumuz hava istasyonuyla birlikte çalışmasını koordine ederek istersek biz şu şekilde reçete yazabiliyoruz. Hava nemliliği %20'nin altına geldiğinde ve toprak nemliliği %50'nin altına düştüğünde sulamanı başlat. %10 drenaj olduğunda da sulamayı durdur. Bu da yetmiyor. Teknolojik olarak bir de suyumuzu ıslah ediyoruz. Ters ozmozla suyu arı su haline getiriyoruz. Ultraviyoleden geçiriyoruz. Reçineden, kömürden vesaireden ve saf su haline getiriyoruz. Böylece bitkinin istediği ideal ortamda tarım yapıyoruz. Bunun dışında Tarım teknolojisi konusunda Türkiye'de startuplar var.
Hı hı.
Bu startuplara da yeni kurduğumuz bahçe, 100 dönümlük bana göre dünyanın en güzel blueberry bahçesinde. Onlara bir ofis açtık. Görüntü işleyen, tarım teknolojilerinde faaliyet gösteren Bridgesoft gibi firmalara yaprak değişimlerini gözlemleyerek besin eksikliği olup olmadığını veya paletli bir cihazla bahçemizde gezen ve yine veri toplayan cihazlarla aşağı yukarı ne kadar ürünümüzün olduğu ve bunların hasat zamanının ne olduğunu takip etmek üzere çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı. Gerçekten büyük bir etkisi var teknolojinin. Bir de aynı zamanda ortaklıklarınız var. Çok önemli işbirlikleriniz var. Aslında Türk tarımını, özellikle de yaban mersinini dünyaya taşımak ve tanıtmak için bu işbirliklerinden de biraz bahsedebilir misiniz?
Ondan evvel müsaadenizle şeyi anlatmak istiyorum. Nasıl bir fırsat var Türkiye'nin elinde?
Tabii.
Türkiye şu anda 5000 ton yaban mersini üretiyor ve 10.000 ton yaban mersini tüketiyor. 5000 ton yaban mersini ithal ediyoruz. Oysa Türkiye'nin potansiyeli şu anda 100 binlerde olmalıydı. Bunu becermiş ülkeler var. Önümüzde Fas örneği var. Fas 2014 yılında 4000 ton yaban mersini üretirken tam 9 yılda o iş ortaklıklarıyla, işbirlikleriyle 65 bin tona geldi. Bu nasıl bir parasal değer? Avrupa Birliği'ne 320 milyon euroluk ihracat yaptı bu sene. Türkiye'nin toplam yaş meyve sebze ihracat rakamı 2,2 milyar dolar. Tek bir meyveden bahsediyoruz. Ve Fas 4 ay üretim yapabiliyor. Türkiye'de 8 ay üretim yapabilme şansımız var. Fas becerdi, Şili becerdi, Peru becerdi. Türkiye daha büyük bir potansiyel. Bu nedenle biz örnek bahçeler kuruyoruz. Hatta şu anda Amerikalı bir firma ile ortak bir çalışmamız var. Sub lisansla üretim yapıyoruz. Ve North Bay firması dünyada yeni kurulacak bahçelere bizim bahçemizi ziyaret ederek oradaki teknolojik altyapıyı kullanmalarını öneriyor.
Harika. Örnek oluşturdunuz yani.
Evet, çalışıyoruz.
Harika. Peki, bir de şunu söylüyorsunuz hep, aslında onu da vurgulamanızı rica edeceğim. Hep sahada olmak gerekli aslında bu işi başarmak için.
İşte biraz evvel gemi örneği verdim.
Evet.
Kaptan kıçında, çiftçi tarlanın içinde olmak zorunda. Bu bir çiftçilik faaliyeti sonunda.
Hı hı.
Ben İstanbul'da yaşıyorum. Çiftlikler Yalova'da. 2025'te bir gece yatmadım evimde.
Sürekli toprakla birliktesiniz.
Evet, evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok